Çift U çiftliğinden herkese selamlar dostlar. Artık e, köyde son günümüz. E, biberleri falan da topluyorum. Bakalım yavaş yavaş artık e, köyden ayrılacağım. Ubi'yi alıp İzmir'e doğru geçeceğim. Şimdi bir biberleri de göstereyim size. Önce üst sıradan başladım. E, o tarafları toparladım. Patlıcanlardan falan da düzgün kalanlar varsa onları da aldım. Sonrasında ikinci cepheye geçtim. Burada da ya bayağı bir e, ürün var hala üstlerinde. Şey kırıldı bu arada. E, <laughs> bu telefonu sabitlediğim, ne deniyor ona? İşte o selfie çubuğu gibi olan şeyler kırıldı. Elimde artık sabitleyemiyorum. Şöyle göstereyim. Çuval doluyor. Hala da biberlerin üstünde var. İnşallah bunları da toparlayıp yavaş yavaş yola düşeceğim dostlar. Şurada az bir bölüm kaldı artık. Ee, sonrasında da aşağıda şeyler vardı. O e, acı biberler vardı. Turşuluk biberler. Onları da alacağım. Ondan sonra da bitecek herhalde artık dostlar ya. Maşallah bu dal da bayağı güzel olmuş. Bunları da atalım. Tabi bu arada bazıları artık hani soğuktan dolayı şey olmuş, e, ne denir ona? Yani birazcık geçmiş gibi. Onları çok fazla almıyorum. Hani tüketilebilecek gibi biraz daha taze olanlardan topluyorum. Şimdi sivri biberleri ve top acı biberleri toplamaya başladım. Bunlarda birazcık daha e, gevşeme daha çok olmuş ama bazı köklerde gerçekten hala çok sağlam duruyor. E, bakalım bunları toplayacağım. Diğerleri var. Onlarda da biraz yıpranma var. Onları da atacağım. Onları da tabii ayrı bir poşete koyuyorum. Bunları yapraklarıyla çekiyorum çünkü. Yapraklarını nemlendirip diğer tarafları, diğer e, biberleri bozmasın. Tabii böyle şimdi bir elle tutup bir elle çekmeye çalışırken o da zor oluyor. Neyse ama artık zaten işin sonuna geldik. Sezonun son hasadı diyelim buna. Bu arada şeyler hakkında bilgi verememiştim. Zeytinler hakkında. Şimdi zeytinleri, yani şu son günlerde çok fazla yağmur yağdı. Çok ciddi yağmur yağdı.
E, ve her taraf maalesef fazlasıyla çamur oldu. Hatta bir önceki videoda bahsetmiştim, hani gelecek olanlar var zeytinliğe bakmaya diye. E, onlar da geldiler. Hatta e, yani o zaman görmüş oldum e, son sefer zeytinleri. Yani cidden hepsi dökülmüş ve artık çamura bulanmış durumda. Yani onları tek tek böyle cımbızla toplamak gibi bir süreç olacak yani en iyi ihtimalle yani. <laughs> Yani çünkü o çamurun içinden çekme şansımız yok. Toplama şansımız başka türlü yok muhtemelen. Zaten fazla vaktimiz de yok. Yani vakit olsa belki yine kalıp biraz daha beklerdim ama artık Ubi'yi de bir an önce almak istiyorum. Çünkü hani o da orada yani hepten yalnız kalmasın hayvan, şey oldu ya. Yani biraz orada biraz burada sürekli dağıldı. Neyse, devam edeceğiz yine muhabbete. Biberleri olabildiği kadarıyla artık topladım. Şimdi onları da göstereyim. Bir kısmını burada komşu nenem vardı biliyorsunuz. Biraz ona bırakacağım. E, geri kalanları artık e, yükleyip arabaya İzmir'e götüreceğim. Orada bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. En kötü ihtimalle kendimiz tüketiriz artık annemle. Bakalım buradaki işler bitiyor dostlar. Çuvalımız burada. Burada karışık bir şekilde işte dolma biberler, ince biberler, kıl biberler. Birkaç tane ilk başta poşete getirmeden attığım acı biberler var. Burada neneme ayırdığım bir poşetim var. Burada da en son topladığım şu sıradan işte bu e, sivri biberler, süs biberler, onlar var. Bazıları dediğim gibi artık yıpranmış iyice, geçmiş. Onlarla uğraşmadım vakit kaybetmeyeyim diye hem de. Üst tarafları görüyorsunuz zaten. Maalesef yani toprak güzel verdi ama biz değerini bilemedik. Sürekli bir koşturmaca, sürekli bir işte bir, bir işler, bir şeyler. Yetişemedik, baş edemedik hepsiyle. Allah affetsin diyelim. Bulamayanlar var ama biz burada bunları maalesef geçirttik. Artık yapacak bir şey yok. Bu da bize bir tecrübe oldu, bir ders oldu. Neyse, bu konularla ilgili zaten ilerleyen zamanlarda sizlerle konuşacağım dostlar. Anlatmak istediğim konular var. E, tecrübelerime istinaden paylaşmak istediğim şeyler var. Bunları inşallah zaman içinde konuşacağız dostlar. Ve dostlar artık toparlandım. Son bölümleri çekemedim. Ee, nenemle vedalaştık. Komşularla vedalaştık. Helalleştik. Ee, şimdi artık yavaş yavaş ben de Edremit'e doğru yola çıktım. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Ee, yani Edremit'ten yine Ubi'yi alırken çekeceğim. Arabada hayli doldu gerçi. Ee, arka tarafı açmam gerekecek. Şöyle göstereyim. Arka tarafta kasalar da var. Ee, şimdi ya biliyorsunuz hani önceki videoda bahsetmiştim. Shopier'de e, sattığım ürünlere talip olan bir dostumuz var diye. E, sağ olsun hani bir miktar aldı ama e, hepsini almadı. Dolayısıyla ürünlerimizin bazıları hala satışta olacak. E, onu bir artık hani İzmir'e gidince tekrar bir toparlayacağım. Bir envanter çalışması yapıp artık hani hangi üründen ne kadar kaldı onları bir güncelleyeceğim. İşte biliyorsunuz zaten bu biberler falan vardı. Kuruttuğumuz biberler, patlıcanlar.
Onları zaten ekleyememiştim de zaten hala. Onları koyacağım. Orayı da güncellemiş olacağız. Neyse bakalım, şimdi dediğim gibi artık Edremit'e doğru yolculuğumuz başlıyor. Evet, yolculuk devam etti. Şimdi Ubi'yi almak üzere Aşkın Beylerin yanına geliyorum. Az bir yolumuz kaldı. Buradan ufak ufak geçip İnşallah Ubi'yi arabaya alacağız. Ee, sonrasında çok fazla çekmek istemiyorum şimdi. Hani bu videoyu da kısa tutup buralarda bitireyim istiyorum. Ee, sonrasında inşallah devam edeceğiz. Alırken de belki son bir parça çekerim. Dostlar, arabanın arkasında bu şekilde ayarlamış olduk. Ee, şimdi kısa bir iple orada tutacağız. Çok fazla sağa sola e, hani hareket etmesin diye. Köşeye biraz su koyduk. Şimdi içeriği bir göstereyim size. Ubi'yi göstereyim. Gerçi içerisi yine karanlık ama bu arada içeri girince sesler artacak. Belki benim sesim duyulmayabilir. Evet, bizim aslan parçası arkada ama görünmüyor şu anda. Karanlık galiba yine. Evet, arkada yatıyor. Şurada yatıyor. Şimdi Aşkın Bey'le de biraz sohbet ederiz. Ee, sağ olsun o da bir kahve ikram etmek istedi. Ee, bir parça kendisiyle de orada sohbet edelim. Evet dostlar, e, az önce yolda bahsetmiştim. E, Ubi'yi Aşkın Beylere emanet etmiştik. E, Ceren Hanım var eşi. Teşekkür ederiz. Yani burada yaklaşık herhalde bir hafta oldu değil mi? yedi sekiz günü buldu herhalde.
Yedi gün.
yedi gün oldu.
Yedi gün.
Ee, teşekkür ederiz. Yani bu süreçte ben işte arkadaşlara da dostlara da bahsetmiştim. Yani köye geçemiyordum, götüremiyordum Ubi'yi. Burada siz baktınız, size emanet ettik. Teşekkür ederiz. Siz isterseniz biraz hani hem sizden isterseniz bahsedin hem de hani yani bu süreçte Ubi nasıldı, nasıl oluyor? Yani buradaki genel bakımıyla ilgili de isterseniz bilgi verebilirsiniz.
Şimdi eee, şöyle söyleyeyim. O bir rahat atlattı. Gayet iyi atlattı ilişki, öyle söyleyeyim. Hani e, herhangi bir sıkıntımız, herhangi bir problemimiz olmadı. E, gerekli işte yapılması gereken sizin söylediğiniz, işte veterinerinizin söylediği şeyleri e, biz uyguladık. E, gayet işte cana yakın bir hayvan, öyle e, cana yakın bir köpek, e, herhangi bir sıkıntımız, herhangi bir problemimiz bize yaşatmadı. Kendisi de rahat bir şekilde psikolojik olarak etkilenmeden e, atlattı bu süreci. Çünkü normalde işte köpekler ilk geldiği zamanlar E, küçük de olsa, <clears throat> bir günde olsa, iki günde olsa hem sahiplerine küskünlüğünden hem ortam değişikliğinden psikolojik olarak etkilenebiliyorlar. İşte bunalıma girebiliyorlar. E, gibi gibi. Ya bu süreci e, Ubi gayet rahat atlattı. Yani iyiydi.
Hı hı.
E, biz de elimizden geleni yaptık.
Evet.
E, gerek eşim olsun, gerek işte kız kardeşi olsun. <clears throat> Yani bu şekildeydi.
Hı hı. Teşekkür ederiz biz de. Ben de o hani şeyden çekinmiştim aslında. Hani şu anda gerçekten çok ses olmuyor ama hani giriş çıkışlar olduğunda biraz daha sesler yükseliyor herhalde. Yani ondan birazcık benim de tedirginliğim vardı. Acaba hani zaten o travması da var şimdi bir yandan. Ee, bir yandan acaba o rahatsızlığı da hisseder mi diye ama yani onu da at, at.
Ya olmadı diye, <laughs> olmadı diyelim, öyle söyleyeyim. İyi ki de olmadı. Hani e, zaten atlattığı süreç e, kötü bir süreç, öyle söyleyelim. E, iyi ki de öyle bir şey olmadı. Olsaydı zaten hani ne biz ilgilenebilirdik ne e, biz ilgimizi alakamızı gösterebilirdik. Çünkü köpek kendini bize kapattığı zaman e, problem yaşayabiliyoruz.
Evet, o zaman.
Gibi gibi e, bir durumumuz var. Yani ki şu an eksik bir durumdayız. Ee, yani burayı biz zaten işte siz de biliyorsunuz yeni yaptık vesaire tarzında. <clears throat> Yani eksik bir durumda olmamıza rağmen siz de işte bize güvendiniz, bıraktınız. Biz de elimizden geldiğince işte Ubi ile ilgilenmeye çalıştık. Ee, onun dışında herhangi bir şey yok.
Evet, tamamdır. Çok teşekkür ediyorum o zaman. İnşallah e, sizin de burada tesis de daha böyle şey olur.
Ya tabii.
Planlarınızı hayata geçirirsiniz inşallah. Güzel olur. Bu arada dostlara da istersen şey de yapalım, e, bahsedelim. Şu anda tam Edremit'le Havran arası gibi herhalde değil mi?
Evet.
Ortalarda bir noktadayız. Evet. Dediğimiz gibi şimdi Edremit'le Havran arasındayız. E, Pets Paradise olarak e, geçiyor.
Evet.
Yani açıkçası ben memnun yani oldum. Yani sizlere güvendik. Eşinize de aynı şekilde, e, kardeşinize de aynı şekilde. Yani inşallah Ubi de iyi olsun. İnşallah o da memnun olmuştur.
İnşallah.
<laughs> Yani hani görüntü hani memnunum diyor.
Yani
İnşallah olmuştur o da. Teşekkür edelim. Sizin var mı eklemek istediğiniz e, şeyler?
şöyle söyleyeyim Uluç Bey, biz normalde üç senedir bu işi yapıyoruz. Ee, yani aynı zamanda işte köpek eğitimi vesaire tarzında da bir çalışmamız var bizim. Ee, yani geçtiğimiz işte iki ay üç ay öncesinde bir problem yaşadık. Normalde Bostancı'da, e, Bostancı köyünde biz e, yerimiz vardı.
Bu arada çok pardon. Bostancı deyince onu da hani bilmeyen dostlara söyleyelim. Hani İstanbul Bostancı <laughs> değil.
Değil. E, Balıkesir Edremit diyelim.
<laughs> Edremit Bostancı diyelim. Evet.
E, oradaydık. Yani mecbur e, dedik ki daha büyük bir şey yapalım. Bizim oradaki yerimiz bir dönümdü. E, daha büyük bir şey yapalım. İşte arayış içerisine girdik vesaire. Bir on dönüm e, şu an arazi içerisindeyiz. E, İşte oyun bahçemiz vesaire bunlar eksik. E, eksiklikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Normalde işte oyun bahçesidir vesaire tarzında e, sistemlerimiz oluyor bizim. Yani şu an için köpeklerin kapalı bir alanı mevcut. İşte altı, yedi, sekiz metrekare büyüklüğünde. Hepsinin kendisine ait. Zaten siz de gördünüz. İşte kapalı tek tek odaları var. E, gün içerisinde işte gezim vesaire tarzında bir şey yapıyoruz şu an için. E, yirmi dakika yarım saat kadar gezdirme yapıyoruz ama Ubi'yi maalesef gezdiremedik. E, keşke onu da gezdirebilseydik, daha güzel olurdu. E, gibi gibi bir çalışmamız var. Yani elimizden geldiğince biz e, misafirlerimiz diyoruz biz onlara. Bizim için çünkü misafir onlar. E, yani bir insan neyse e, köpek de bizim için aynı şey. E, <clears throat> yani elimizden geldiğince misafirperver davranmaya çalışıyoruz. E, onları buradan mutlu göndermek bizim için de ayrıca bir mutluluk verici bir olay oluyor. E, elimizden geldiğince de mutlu göndermeye çalışıyoruz. Yani sahibi geldiğinde burada direkt sahibinin kucağına atlasın istemiyoruz açıkçası, öyle söyleyeyim ama e, bunu ne kadar yapsak da olmuyor. Çünkü köpekler artık o sahiplerini benimsediği için e, yani siz burada istediğinizi yapın, bazen köpekler maalesef o şeyi size vermiyor. E, yani size tam güvenemiyor. E, zaman geçirmeniz gerekiyor.
Tabii hepsi zaman.
Yani bazı köpeklerin böyle hani size güvenebilmesi için bir ay kadar süreç geçirmesi gerekiyor. E, sizinle beraber. Yani o iki günde, üç günde, bir haftada olacak şey olmuyor. <clears throat> Bu e, yani bu bu şekilde oluşuyor. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bu gibi bir <laughs> şeyimiz var çalışmamızda.
Evet, evet.
Yani biz teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Yani
Yani hani <clears throat> e, sizin teşekkür etmenizden ziyade biz daha çok teşekkür ederiz. Çünkü hani güvenip bize güvenip yani bir can emanet ediyorsunuz. E, biz de o canı elimizden geldiğince hani burada e, ağırlamaya çalışıyoruz. Yani biz teşekkür ederiz. Öyle söyleyeyim.
peki. O zaman istersen e, Ubi'yi alalım. Biz e, çok da geçe kalmadan yolumuz da var. E, biz yavaştan yola çıkalım dostlar.
Tamam.
E, izlediğiniz için de teşekkür edelim. Hatta o zaman bu videoyu da burada e, birlikte kapatmış olalım. Sonrasında yolda, yolda ben tekrar devam ederim. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.